Christopher tam umudunu yitirdiği sırada haber geldi. Kraliçe Isabella okyanusun görünmez tarafını iyice merak etmeye başlamıştı. Kraliçe Christopher Columbus'a tam 3 gemi veriyordu. Bu gemilerin isimleri Nina, Pinta ve Santa Maria idi. Dahası Kraliçe Isabella bu uzun seyahatte gerekli olacak tüm malzemeleri de karşılıyordu. İlk başta Christopher müthiş sevinmişti. Fakat sonra gemilere sahip olmanın aslında bu işin en kolay tarafı olduğunu anladı. Sizce bundan daha zor olan şey ne olabilirdi? Bu yolculuğa çıkmayı göze alacak denizcileri bulmak. Gemileri bulmaktan daha zor olacaktı. Doğrusunu söylemek gerekirse bu hemen hemen olanaksız gözüküyordu. Columbus, Hint adalarına giden deniz yolunu açıkladı denizcilere. Onlara rica etti. Gönül almaya çalıştı. Sonunda yalvardı bile. Peki tüm açıklamalar ve yalvarmalardan sonra denizciler okyanusun diğer tarafına yapılacak bu yolculuğa katılmak için sıraya mı girdiler dersiniz? Hayır, kesinlikle hayır. Denizcilerden birisi arkadaşlarını uyarıyordu. Asla Hint adalarına varamayız. Bir başkası karanlıklar denizinin ötesinde korkunç canavarlar var. Üçüncü bir denizci de orada gemileri bir lokmada yutabilen dev canavarlar var dedikten sonra korkudan inlemeye başladı. Dördüncüsü ise canavarlar bizi yutmayacak olsalar da fazla uzaklaşınca yine de sonumuz geldi demektir dedi. Dünyanın tepsi gibi yamyassı olduğunu hiç unutmayın. Eğer kenarlarından düşersek sonsuza dek kaybolmuş olacağız. Bu noktada Columbus çok yerinde bir soru sordu. Bugüne kadar hiç kimse oralara doğru yelken açmadıysa nasıl olur da birileri canavarlar ya da dünyanın kenarı hakkında bilgi sahibi olabilir? Denizcilerden biri adam doğru söylüyor diye bağırdı. Neyin doğru neyin yalan olduğunu bilmek istiyorsak kendimiz gidip öğrenmek zorundayız. Bu konuşulanlar beni öyle meraklandırdı ki artık buralarda durmam mümkün değil. Gidip her şeyi kendi gözlerimle görmezsem meraktan çatlarım. Hepinize şu kadarını söyleyeyim ki ben bu yolculuğa çıkıyorum. Columbus aferin sana dedi. Belki bilmek isteyeceğiniz bir şey daha var. Kraliçe Isabella benimle bu yolculuğa çıkacak herkese büyük ödüller verecek. Böylece tayfalar Columbus ile bu uzun yolculuğa çıkmayı kabul ettiler. Chrıstopher Columbus sonunda ekibini kurmuştu. 3 Ağustos 1492 tarihinde bu üç gemi İspanya'nın Palos limanından denize açıldı. Columbus umut doluydu. Bu yolculuğun başarıyla sonuçlanacağından o kadar emindi ki beraberinde Hint adalarının hükümdarlarına sunmak üzere Kraliçe Isabella ve Kral Ferdinand'dan mektuplar bile götürüyordu. Gemiler batı yönüne doğru yelken açtılar. Gittiler, gittiler, kara gözden kayboluncaya kadar engin sulara daldılar. Şimdi hangi yöne baksalar göz alabildiğince uzaklarda yalnızca deniz vardı. Gemideki herkesin üzerine bir sessizlik çökmüştü. Adamlar bugüne kadar hiçbir geminin denize bu kadar açılmadığını biliyorlardı. Birdenbire adamlardan biri dehşet içinde haykırdı.
Adam, "Bakın, deniz yosunlarından oluşan bir okyanus" diye bağırıyordu. Gemilerimiz deniz yosunlarından okyanusun tam içine girmek üzere. İkinci bir adam bizi yakalayacak diye bağırıyordu. Deniz yosunlarının pençesinden asla kurtulamayacağız. Adamın söyledikleri hepsine gerçek gibi geliyordu. Okyanusun yüzeyi göz alabildiğince yosunla kaplıydı. Denizciler yosun köklerinin okyanusun dibinde olduğundan emindiler. Gemileri bunlara takıldığında bir daha asla kurtulamayacaklarını düşünüyorlardı. Christopher, "Sakın korkmayın" dedi. "Şu yosunlara dikkatle baksanıza, kökleri yok bile. Sadece suyun üzerinde öylece yüzüyor. Gemilerimiz içinden kolaylıkla geçebilir." Gerçekten de gemiler kolaylıkla geçip gittiler. Gemiler yol aldıkça Columbus ilginç bir şey fark etti. Bir avuç yosunu denizden çıkarttı ve bunu denizcilere gösterdi. Sizce denizciler ne gördüler? Columbus, "Yosunların içindeki şu minik ıstakozu görüyor musunuz?" dedi. Bu minik canlılar o yosunun üzerinde dolaşırken karanın çok uzaklarda olması mümkün mü? Bana güvenin. Hint adalarına yaklaşmaya başladık. Bu sözleri duyunca denizciler biraz rahatladı. Dahası meraklanmaya da başladılar. Hint adalarına vardıkları zaman neler bulacaklarını, neler göreceklerini düşünüp merak ediyorlardı. Fakat Columbus minik ıstakozu tekrar yosunların üzerine bıraktıktan sonra tayfaların yanından ayrılıp bir süre yalnız kalma isteği duydu. Yüzündeki ifade çok ciddi ve düşünceliydi. Christopher gezgine, "Umarım o minik ıstakoz gerçekten de bir kara ıstakozuydu" dedi. "O kadar uzun süredir denizdeyiz ki madem ben bile acaba bir daha toprak yüzü görebilecek miyiz diye düşünüyorum içimden. Gezgin, daha önce denemediğin bir şeyi ilk defa denediğinde biraz ürkmek ve tereddüte düşmek doğaldır dedi. Ama iyi ki senin gibi cesaret sahibi ve merak duyan insanlar var Christopher. Aksi halde asla yeni şeylerle ilgili bilgi edinemezdik. Christopher gezginle biraz daha sohbet etmek isterdi ama içinden birden büyük bir gürültü duydu. Gemi ayaklarının altında sallanmaya başladı. Hiç beklenmedik bir şekilde korkunç bir fırtına çıkmıştı. Gemilerin etrafında kopan bu korkunç fırtına öyle kuvvetliydi ki tayfalar geminin güvertesinde oradan oraya savruluyorlardı. Fırtına zavallı gezgini yakaladığı gibi gemi direklerinden birine vurdu. Christopher gezgini yakaladı ve sıkı sıkı tuttu. Rüzgarın uğultusundan Christopher'ın sesi zor duyuluyordu. "İyi misin?" diye bağırdı. Gezgin, "Galiba kanadım kırıldı" dedi. Gemideki adamlar rüzgar onları öfkeli bir canavar gibi sağa sola savururken can havliyle halatlara ve güverte parmaklıklarına tutunuyorlardı. Sonra fırtına geldiği gibi ani bir şekilde kesiliverdi. Kudurmuş deniz bir göl kadar sakindi şimdi. Tayfalardan çıt çıkmıyordu. Korku içindeydiler. Rüzgarın hiç esmesinin tayfaları neden dehşetli fırtına kadar korkuttuğunu biliyor musunuz?
Evet, bildiniz. Rüzgar yelkenleri şişirmedikçe gemilerin sularda yol alması mümkün değildi. Böylece Columbus'un üç gemisi okyanusun ortasında sakin suların üzerinde öylece duruyordu. Tayfalar huzursuzdu. Kendi aralarında fısıldaşmaya başladılar. Aralarından bir tanesi, "Hiçbir zaman vatanımıza dönemeyeceğiz" dedi. "Burada okyanusun ortasında açlık ve susuzluktan ölmeye mahkumuz." Bir başkası, "Keşke Columbus okyanusa düşse" dedi. Üçüncü bir tayfa, "Sakın bir daha böyle bir şey söyleme" diye bağırdı. "Columbus kılavuzluk etmezse ülkemize bir daha gerçekten dönemeyebiliriz." Böylece denizciler yunus balıklarının gemilerin etrafında oyun oynamalarını izlediler. Beklemek dışında yapabilecekleri hiçbir şey yoktu. Columbus da onlar gibi gerginlik ve üzüntü içinde bekliyordu. Gezgin de aslında Christopher'ın kendi yarattığı hayali bir martı olduğu için Columbus ile birlikte kamarada rüzgarın esmesini bekliyordu. Christopher sesli düşünmeye başladı. Daha ne kadar kalacağız bu bilinmeyen denizin ortasında? Gezgin bunu bilemeyiz dedi. Bunu önceden kestirmenin bir yolu da yok. Bu yüzden durumumuz pek ürkütücü ya zaten.